Devre arası devam ediyor sayın seyirciler. Bugün Limak Turizm Grubu Genel Koordinatörü Kaan Kavaloğlu'nu ağırlıyoruz. Merhaba Kaan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Limak Grubu bir zincir ve 16 yıllık bir deneyimi var. 8. otelini açtı. Son olarak İstanbul'un yeni finans merkezi diyoruz Kavacık'ta. 6000 yatak kapasiteniz var şu anda ve yeni oteller geliyor. Yatırımlar devam ediyor. Çok güzel. Neye göre bu yeni yatırımlar gelecek? Nerelerde olacak? Aynı zamanda şu 8. oteli de konuşalım. Resmi açılış henüz yapılmamış zannediyorum ama misafirler ağırlanmaya başlanmış.
Limak International Hotels and Resorts olarak sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi 8 tane otelimiz var. Bunlardan 4 tanesi Antalya'da. Orada resort otelciliği yapıyoruz.
Evet.
Kemer'de Limra, Belek'te Atlantis ve Arcadia, Lara'da da Limak Lara. Ambassador'la birlikte ilk şehir otelciliği deneyimimizi kazandık Ankara'da. Daha sonra Türkiye'nin de gururu olan bir ilk butik termal otel açtık Yalova'da. Buram buram tarih kokan bir bölge. Termal turizmini de bir parça solumuş olduk, öğrenmiş olduk. Daha sonra biraz önce söylediğimiz gibi de son otelimizi Limak Eurasia Luxury Oteli Kavacık'ta Şubat ayında açtık ama resmi açılışını Eylül'de yapacağız.
Evet. Butik bir otel midir?
Hayır, 5 yıldızlı bir otel.
5 yıldızlı.
Yaklaşık 200 odası var. İçinde toplantı salonlarıyla özellikle iş adamlarına ve o bölgedeki iş merkezlerine ciddi bir çözüm ortağı olarak açtığımız bir yatırım oldu.
Yeni yatırımlardan bir diğeri Kıbrıs'ta olacak zannediyorum. Yine 5 yıldızlı Babylon Deluxe Hotel. Dynasty Convention Center var. Mersin Tarsus'ta yine golf sahası olan bir 5 yıldızlı ve 4 yıldızlı 2 otel var. Burada nasıl yatırımlar gerçekleşti? Ne kadar yatırımlar?
Tabii ki şu anda Kıbrıs'ta inşaatını sürdürdüğümüz, Bafra bölgesinde inşaatını sürdürdüğümüz Babylon Deluxe Hotel ve oradaki yine onun arkasındaki Convention Center'ımız, Dynasty Convention Center'ımız 2013 yılı itibariyle açmayı düşünüyoruz. Yaklaşık 120 milyon dolarlık bir yatırım olacak. Kıbrıs'a uygulanan izolasyondan dolayı turizmin gelişmesi Türkiye'deki kadar hızlı gitmiyor ama ciddi anlamda kısa vadede bir ivme kazandı. Onun için de biz de oradaki yatırımımıza biraz hız verdik. Tarsus'ta açmayı planladığımız daha doğrusu 5 yıldızlı ve 4 yıldızlı 2 tane otel var. Bir de onlarla birlikte 18 delikli bir golf sahası var. Antalya'da resort otelciliğini iyi tanımladığımız için bizimle birlikte bir 5 yatırımcı daha yine Tarsus bölgesinde bizle beraber var. O bölgeyi de yeni bir resort bölge haline getirmeye çalışacağız. Antalya'nın Belek'ini Mersin'e taşıyoruz gibi bir slogan atıyoruz orada.
Evet. Herhalde talep daha çok Rusya'dan mı olacak? Nereden olmasını bekliyorsunuz?
Biz açıkçası Antalya'daki Antalya'da 40 ülkeden misafir ağırlıyoruz otellerimizde. Antalya'daki hemen hemen tüm partnerlerimiz, yani Antalya Havalimanı'na inen tüm uçuş destinasyonu olarak Antalya'yı kabul eden tüm tur operatörlerini Mersin'e ve Tarsus'a yansıtabileceğimizi düşünüyoruz.
Peki hala her şey dahil sistemiyle mi çalışılıyor bu 5 yıldızlı resortlarda?
Resort bölgelerde evet, her şey dahil sistemiyle çalışılıyor ama tabii her şey dahil sistemini uygulama anlamında çok büyük yenilikler var. Bizim otellerimizde yani şimdi her şey dahil sisteminde sadece bir ana restoran oluyordu.
Mesela?
Bir tane de belki alakart restoran oluyordu. Şimdi bizim otellerimizde 7 tane alakart restoran var. Yani her şey dahil sistemini de birazcık bu half board'un klasına, kalitesine yaklaştırdığımız, hatta tam anlamıyla half board hizmeti verdiğimizi söyleyebilirim. Çünkü niye?